Kanalımdan herkese merhaba. Bugünkü tarifimiz kıymalı kuru fasulye. Bir su bardağı kuru fasulyemi altı yedi saat önceden suda bekletelim. Güzelce yıkadıktan sonra suda bekletiyoruz ve haşlıyoruz. Bu şekilde sarı suyu çıkınca orta haşlanmış kuru fasulyemizin suyunu süzelim. Çok fazla kaynatmadan suyunu süzelim. Gördüğünüz gibi daha diriyken suyunu süzdüm. üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ, iki yüz gram dana kıymamı sulanıp suyunu çekene kadar kavuruyorum. Kıymam suyunu çekene kadar kapağını kapatıyorum. bir adet kuru soğan, bir adet biberimi de yemeklik doğrayıp ekliyorum. bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve biraz kekik, karabiber de ekledim. Damak tadınıza göre baharat miktarını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Suyunu süzdüğüm kuru fasulyemi de ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz. bir iki dakika bu şekilde kavurduktan sonra daha önceden kaynatılmış iki litre kadar kaynamış sıcak su ekliyorum. Orta ateşte kontrollü bir şekilde kaynatalım. Siz eğer isterseniz düdüklü tencerede de kaynatabilirsiniz. Bu işlem daha hızlı olacaktır. Suda beklettiğimiz için yarım saat kadar kaynattım. Tabii düdüklü tencerede kaynatırsanız on on beş dakika yeterli olacaktır. Yemeğimi kontrol ediyorum. Kaynadı ve servise hazır. on dakika dinlendirdikten sonra servis tabağına alıyorum. Yanına pirinç pilavı ve şehriyeli çorba hazırladım. Tarifleri kanalımda mevcuttur. Kıvamı bu şekilde. Kışın vazgeçilmezi kuru fasulyemiz ve çorbamız hazır. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.